Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün dokuz Aralık Perşembe. Merhaba. Almanya'nın ilk kadın başbakanı Angela Merkel dönemi dün resmen sona erdi. İsveç menşeli mobilya devi IKEA'da Merkel'in siyaset sahnesinden çekildiği tarihi günde Alman basınına "Sonunda evinde" reklamı verdi. Almanya'da bir dönemin sona ermesiyle birlikte IKEA Alman basınına üstünde sadece Angela Merkel'in oturduğu tasvir edilen berjer koltuk reklamı verdi. Reklamda "Lütfen opera uzak gözlüklerimi uzatır mısın? Olaf'ın çalışıp çalışmadığını görmek istiyorum" ifadeleri kullanıldı. İki elini kavuşturan Merkel'in yandan bir kare olsa da on altı yıl sonra oturduğu evindeki koltukta pek de mutlu olmayan bir yüz ifadesi var sanki. Merkel'in IKEA'nın bazı Alman gazetelerine verdiği ilanı nasıl karşıladığı bilinmezliğini koruyor. IKEA'nın Merkel reklamı haberini okuyunca Süddeutsche Zeitung gazetesinin sorularını ve sorulara verdiği cevabı hatırladım. Bu sorulardan birisi sabahları daha geç mi kalkacaksınız? Merkel görevi bıraktıktan sonra uykumu daha iyi alacağımdan eminim. Ve en can alıcı soru şuydu. Ülkeyi Sosyal Demokrat Olaf Scholz'un yönetecek olması uykunuzu kaçırıyor mu? Merkel siyasi açıdan elbette farklı olacaktır. Bu da gayet normal ama içim rahat uyuyabiliyorum cevabını vermişti. Merkel dün içim rahat uyuyabiliyorum diyerek siyasette vedalaşırken IKEA ile nasıl vedalaştı acaba? Robert Koch Enstitüsü sabah yaptığı yanlış bir raporun ardından güncel korona verilerini açıkladı. İnsidens dört yüz yirmi iki virgül üçe düştü. Yeni enfeksiyon vakası sayısı yüksek seviyede kaldı. Ayrıca yeni ölüm sayısında da bir azalma belirtisi yok.
Ülke çapında yedi günlük yeni korona enfeksiyonları inzidensi biraz azaldı. Robert Koch Enstitüsü sabah üç yüz otuz sekiz virgül bir olarak açıkladığı yedi günlük inzidens değerini daha sonra dört yüz yirmi iki virgül üç olarak düzeltti. R K'ya göre bu bir yandan temas kısıtlamalarının etkisinin bir göstergesi olabilir. Öte yandan ise özellikle etkilenen bölgelerdeki yeni enfeksiyon vakaları artık tam olarak kaydedilmediğinden sağlık sektörünün aşırı yük altında olması ve laboratuvar kapasitesinin tükendiğinin bir işareti de olabilir. Tabii ki bu düşüşlerle ilgili bir yorum. Sağlık daireleri R K'ya yirmi dört saat içinde yetmiş bin altı yüz on bir yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Aynı süre içinde dört yüz altmış beş insan daha hayatını kaybetti. Robert Koch Enstitüsü nüfusun yüzde altmış dokuz virgül üçünün tam olarak aşılandığını duyurdu. iki bin yüz doksan üç yeni koronavirüs hastasının hastaneye kaldırıldığı, yoğun bakım ünitelerinde ise yaklaşık beş bin ağır vaka bulunduğu kaydedildi. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, koronavirüs salgınını İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük kriz olarak tanımladı. Bakanlık, hayatımın en zor görevi olacak diyen Lauterbach, Omikron varyantlı koronavirüsle mücadele edebilmek için üçüncü doz aşının gerekli olduğunu söyledi. Politikacı mevcut durumda mümkün olduğunca çok sayıda booster aşısı yaptırmak durumundayız dedi. Kassel bölgesinde kayıtlı korona hastası sayısı yüz yetmiş beş arttı. Ölüm vakası yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi, yirmisi yoğun bakımda olmak üzere yetmiş dört insanın hastanelerde tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük insidens Kassel'de iki yüz on sekiz virgül dört, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise yüz altmış iki olarak kaydedildi. Auerfeld Okulu'nda şimdiye kadar kırk dokuz öğrenci ve iki öğretmenin koronaya yakalandığı ancak salgının kapsamının henüz tam olarak bilinmediği açıklandı. Çocukların hemen karantinaya alındığını bildiren Kassel Sağlık Dairesi Encümeni Ulrike Gothe, ailelerle sıkı ilişki içinde olduklarını ve gerek ebeveynler, gerek öğrenciler ve gerekse de öğretmenler için olanaklı olan en iyi korunmayı sağlamaya çalıştıklarını söyledi. Testleri pozitif çıkanlar eğer yedinci günde herhangi bir hastalık emaresi görülmezse P C R testlerini yaptırabilecek.
İlkokul öğrencilerinin yanı sıra çocuk kreşindeki yüz altmış dokuz çocuğun da karantinaya alındığı bildirildi. Kent yönetiminden yapılan bir açıklamada bu çocukların koronaya yakalanmış olanlarla ilişkide olduklarından hareket etmek zorunda oldukları belirtildi. Auerfeld Okulu'nda August Fricke Okulu'yla işbirliği içinde ihtiyacı olan çocukların da bakımı yapılıyor. Goethe, ailenin bu karantina nedeniyle zorluk çekeceklerini bildiklerini ama salgın zincirini kırmak için bu tedbirleri almak zorunda kaldıklarını söyledi. Yeni federal kabine hemen göreve başladı. Daha ilk günden bakanlar uluslararası ilişkileri ve korona pandemi durumunu gündemine aldı. Scholz hükümetinde şu an için en fazla görüşme randevusu olan Şansölye Scholz'un kendisi. Bugün Maliye Bakanlığı'ndaki makamına giderek yeni Maliye Bakanı F D P'li Lindner'e görevi teslim edecek. Aynı zamanda yeni hükümet sözcüsü Steffen Hebestreit'in görevi devralışına katılacak. Bu arada diğer bakanlar da görev devrini tamamladı. S P D'ye yakınlığıyla tanınan Frankfurter Rundschau gazetesi ise yeni hükümetin göreve başlamasını sert bir eleştiriyle yorumladı. Her kim ki reel kapitalizmin günümüzün sorunlarını çözebileceğine inanıyorsa yanılıyordur denilen yorumda sistemi esas itibariyle değiştirmeyen bir hükümetten gerçek bir sosyo-ekolojik dönüşüm beklenmemelidir vurgusu yapıldı. İlerlemenin salyangoz gibi hareket ettiğini söyleyenler olduğu belirtilen yorumda gerekli değişimlerin yavaş hareket ederek gerçekleşemeyeceği vurgulandı. Wiesbaden'da bulunan Alman İstatistik Dairesi'nin bildirdiğine göre Almanya'da federal devlet, eyaletler ve yerel yönetimler eğitim ve öğrenim için iki bin yirmi yılında toplam yüz altmış milyar euro harcama yaptı. Bu meblağın yaklaşık yetmiş yedi milyarı kamu okullarındaki giderlere harcandı. İstatistikçiler masrafların böylesine artmasına okullardaki dijitalleşme ve hijyen tedbirlerinin neden olduğunu belirtti. Bununla birlikte gelirlerin azalması nedeniyle bazı öğrenim ve bakım tedbirlerinin de yeni masraflar yarattığı belirtildi. Fransız iktisatçı Thomas Piketty'nin çalışma grubu Küresel Eşitsizlik Laboratuvarı'nın raporuna göre pandemi döneminde milyarderlerin küresel refahtan aldığı pay rekor seviyeye çıktı.
iki bin yedi yüz elli milyarder dünya refahının yüzde üç buçuğunu elinde tutuyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında bu pay yüzde bir seviyesindeydi. sekiz milyarlık dünya nüfusunun en fakir yarısı ise zenginlerin refahının yaklaşık yüzde ikisine sahip. Küresel Eşitsizlik Laboratuvarı'nın eş direktörü Schonzel, pandemi öncesi zaten çok eşitsiz olan bir dünyanın tepesinde gerçekten bu kutuplaşma var. Milyarderlerin elinde kriz sırasında üç virgül altı trilyon euro tutarında servet birikti. Dünya Bankası'nın hesaplamalarına göre ise aynı dönemde yüz milyon insan aşırı fakirliğe düştü. Demek ki zenginlik fakirlikle paralel yürüyor. Yahut da doğru orantılı. Yani birisi arttığı zaman öbürü de artıyor. Birisinin sofrasından bir dilim ekmek fazla çalmadıkça zenginlik olmuyor. Dünyanın büyük kısmında nüfusun en zengin yüzde onluk kısmı refahın yaklaşık yüzde altmış ila yüzde seksenini kontrol ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir patron dokuz yüz çalışanını Zoom üzerinden aynı anda işten çıkardı. dokuz yüz civarında çalışanını Zoom görüşmesine davet eden patron, eğer bu görüşmedeyseniz işten çıkarılacak olan şanssız grubun içindesiniz demektir diyerek işlerine son verdi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada başta olmak üzere bazı ülkelerde büyük istifa dalgası yaşanıyor. İşverenler eleman ararken çalışanlar daha iyi bir ücret için, bazen daha iyi yaşam ve çalışma koşulları için, bazen hayallerindeki iş için, bazen de yeni bir iş bile bulmadan sadece huzur için istifa ediyor. Stanford Üniversitesi tarafından iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirilen kapsamlı bir araştırma pandemi çağında istifaların en büyük sebebinin işverenlerin çalışanlarına yönelik tutumu olduğunu gösteriyor. McKinsey tarafından gerçekleştirilen küresel ankette ise çalışanların yüzde kırkı gelecek üç ile altı ay içinde iş değiştirmeyi düşündüğünü belirtiyor. Bu kapsamlı ankette de istifaların arkasında yatan en önemli neden yöneticiler veya şirket tarafından değer görmemek. İnsan kaynakları danışmanlık şirketi Randstad'ın İngiltere'de yaptığı bir anket çalışanların yüzde altmış dokuzunun önümüzdeki aylarda iş değiştirmek istediğini gösteriyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.